Size daha önce Formixir çayından bahsetmiştim. Bu bir detoks çayı. Eğer spor yapıyorsanız, özellikle egzersiz yapıyorsanız, egzersizinizden ve sporunuzdan sonra bunu kullandığınız zaman inanılmaz derecede faydasını görüyorsunuz. Bu ürünü nasıl kullanıyoruz? Geceden bir bardak e, kaynar suya bunu atıyorsunuz, içine bir kaşık Formixir ve bunu geceden demlenmeye bırakıyorsunuz. Sabah posasıyla beraber tüketiyorsunuz ve üzerine iki bardak limonlu su içiyorsunuz. Bu vücudunuzdaki tüm fazla toksini yok ediyor arkadaşlar. Bunun içinde neler var onlara bakalım, onları sayayım size. Yeşil çay var, mates namaki, barut ağacı kabuğu var, funda var, hibisküs, anason var, biberiye var, rezene var, keten tohumu, sandaloz sakızı var, ardıç tohumu, defne yaprağı, kırk kilit, yani kırk kilit otu diyorlar ya ondan, tarçın, zencefil, avokado yaprağı, kişniş, stevia ve meyve aromaları var içinde. Yani içinde faydası sayıp sayıp bitirilemeyecek kadar fazla e, bitki özü ve meyve aromaları var. Vücudunuzda gerçekten yoğun bir şekilde detoks yap- yapmasını sağlıyor.